Hmm. Sayın Erozan, siz ne dersiniz? Sizde bugün en azından e, barış için ileriye doğru bir adım atılacağına dair bir umut e, var mı şu anda?
Şimdi ben bu barış kelimesinden söz etmek için çok erken. Hı. Yani çok erken derken bunun sonunda bir barış anlaşması çıkmaz. O kadar yani herkes çözüm arayışında. Bizler de bekleriz bir an evvel çözüm olmasını. Ama bu toprak meselesinin ötesinde hala gündemde olan ve çözülmesi gereken konular var. Şimdi dolayısıyla inşallah maşallah deyip erişilebilecek şey bir mütarekedir. Yani bir mütareke dediğim zaman ben hep Kore örneğini veririm. yetmiş iki sene geçti Kore'nin üstünden, hala bir barış anlaşması yok. Ama bir mütareke var. Ve Amerika'nın Güney Kore'ye verdiği bir güvenlik garantisi var. Bunun bir Ukrayna-Rusya versiyonunun sağlanabilmesini ben bir başarı olarak görürüm. Önümüzdeki işte bir hafta mı, bir iki hafta dedi bugün şey Trump. O vadede. Ama bu momentumun korunması lazım. Korunması lazım dediğim zaman bir marşandiz tren yola çıktı. Bu herhangi bir şekilde bir yerde takılır kalırsa bunun yeniden harekete geçirilmesi zordur. Ha şimdi bugün Avrupalı birkaç liderin Trump'ın huzurunda, Zelenski'nin yanında olmalarını da ben bir artı olarak görüyorum. İki boyutuyla artı olarak görüyorum. Bir tanesi artık kabul edilecekse, ne kabul edecekse Zelenski, Zelenski'yi o paketi kabul etmek konusunda cesaretlendirmek ihtiyacı vardı. Yani çünkü geçen sefer o Oval Ofis'e geldiğinde çok hırpalandı şey Zelenski. Yani dolayısıyla bu sefer yanına korumalarıyla diyeyim, korumalarıyla geldi ve o korumaların verdiği maddi manevi destekle büyük ihtimalle Trump'ın masasına koyduğu haritayı da kabul etmek aşamasında bence. Ha şimdi o aşamasında derken şunu kastediyorum, yine o mütareke boyutuyla. Biraz evvel arkadaşımız haklı olarak e, varılacak mutabakat Ukraynalılara atfen söyledi. Varılacak mutabakatın de jure mi de, de facto mu olduğu, yani fiilen Rusya'nın kontrolü altındaki bölgelerin şimdilik onların kontrolünde kalmasını kabul etmek gibi bir sonuç bekliyorum ben. Çünkü de jure dediğim hukuken bunun yapılabilmesi o barış anlaşmasını gerektirir. Oraya gelinebileceğini sanmıyorum. Bugünkü koşullar ona müsait değil.
Ama o gelen Avrupalılar aynı zamanda bir mükellefiyet altına girdiler bu akşam orada oturmak suretiyle. Sonunda o güvenlik garantisini en az o masanın etrafında oturan beş ülkenin vereceğine ilişkin bir kanaat pekişti. Ha, buradan ve kendi memleketlerine döndüklerinde kendi kamuoyları buna nasıl tepki verir o ayrı bir konu. Yani buradan kolay kolay kaçamazlar artık o vermeyi düşündükleri güvenlik garantisinden. Biraz sonra toplantı bittikten sonra yeniden gazetecilerin huzuruna çıkacaklar. Biraz evvel söylediklerinden farklı bir şey söylemezler. Yani içeride konuşulanları açık etmezler. Çünkü daha o içeride konuşulanlar daha gidip Putin, Putin'le pazarlık edilecek konular. Ama resmin bütününe baktığımda, büyüğüne baktığımda on gün evveline nazaran bu çatışmanın, bak savaş demiyorum, bu çatışmanın durması yönünde olumlu adımlar atıldığını ben gözlüyorum. Ha şimdi buradan tabii Putin, Putin kendine göre bir başarı arayışı içinde o başarıyı Alaska'da sağladı. Nedir o Alaska'da sağladığı başarı? En azından şimdilik yaptırımları bir kenara itti. Kırmızı halıyı da döşetti. O da büyük bir başarı. Ama ileriye doğru baktığımızda Trump'ın kendine göre bir başarı öyküsü ihtiyacı var. O başarı öyküsü de kendisini Nobel Barış Ödülü'ne götürecek bir yolda o. O hala arayışı o. Dolayısıyla onun egosu onun beklentisi içinde. Ama bütün bunların arkasında ben bir adamın ismini e, anmak ihtiyacını duyuyorum. Witkoff'u. Yani bunun müzakerecisi olan Witkoff'u anmak gereğini hissediyorum. Yani ben onu kendim açımdan eski mesleğimden kalan şeyle, tecrübeyle iyi bir müzakereci olduğunu ortaya koydu Witkoff. Ve yani ve bu görevi de aşağı yukarı iki buçuk senedir yapıyor ve başarıyla yapıyor. Eğer bugünlere de gelebildiyse buradan bir nişan verilecekse birisine, bu ne Trump'a ne Putin'e, bence Witkoff'a verilmelidir.
Şimdi bir de harita konuşuluyor.